GmbH şirket türü Almanya'da en çok kurulan sermaye şirketlerinden biridir. Türkiye'deki karşılığı limited şirkettir. Bu videomuzda GmbH şirketin avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. GmbH şirketinin avantajları şunlardır. Sınırlı sorumluluk, ortaklar yalnızca şirketin varlıklarından sorumludur, kendi özel varlıkları etkilenmez. Örnek protokol, klasik ana sözleşmelere, ana sözleşme, ek olarak, standartlaştırılmış bir örnek protokol ile hızlı bir temel oluşturmak mümkündür. Harici genel müdür, hissedar olmayan ve dolayısıyla sermayeye katılmayan bir genel müdür atanması mümkündür. Uluslararası kurucular, bir GmbH sadece Alman vatandaşları için bir seçenek değildir, yabancılar da hissedar olarak katılabilir. Gelir vergileri %23 ila 33 arasındadır ve bu da GmbH'yi şahıs şirketinden çok daha ucuz hale getirir. GmbH genel müdürü maaşları, emeklilik provizyonu da dahil olmak üzere, işletme gideri olarak beyan edilebilir. Hisse sermayesi sayesinde, iyi kredibilite ve ticaret siciline giriş sayesinde şeffaflık. Yıllık mali tablolar, iş ortakları için bilgi kaynağı olan elektronik federal gazetede yayınlanmalıdır. Yasal yapı olası bir rekabet avantajına sahiptir, finans ve sigorta hizmeti sağlayıcıları için güven oluşturur. Hissedarlar sermaye katkıları yerine varlık getirebilirler. Genel müdür, kiralanan arabaları işletme gideri olarak düşebilir, böylece kiralama şirketiyle özel bir ödeme üzerinde anlaşmaya varılabilir. GmbH'nin genel müdürü, gelirle ilgili giderler olarak kendi arabası için yakıt masraflarını, kilometre mesafesi başına 30 sent, talep edebilir. Şimdi GmbH şirketinin dezavantajlardan bahsedelim. Yazılı bir ortaklık sözleşmesi ihtiyacı. Noter randevusu gerekli. Yasal şekil gereği ticari vergi ödeme yükümlülüğü. Dokümantasyon ve defter tutma için yüksek gereksinimler. Yıllık bilanço düzenleme zorunluluğu. GmbH'nin 500 veya daha fazla kişi istihdam etmesi durumunda bir denetim kurulu oluşturma zorunluluğu. Aynı katkılar için bilirkişi görüşü hazırlama zorunluluğu. İflas durumunda eksik sermaye katkıları özel varlıklardan ödenmelidir.